İyi günler arkadaşlar. Bugün asit ve bazların metallerle tepkimesinden bahsedeceğiz. Milli Eğitim'in kitabından 150, 151 ve 152. sayfalardan bu anlatılan konuları takip edebilirsiniz. Asit ve bazların metallerle etkileşiminden bahsedebilmemiz için ilk önce metalleri kendi arasında dörde ayırarak işe başlayacağız. Aktif metaller, yarı soy metaller, amfoter metaller ve soy metaller olmak üzere. Aktif metaller lityum, sodyum, potasyum, berilyum, magnezyum, kalsiyum, alüminyum, çinko ve demir gibi metallerdir. Bu metallere aktif denilmesinin nedeni de kolay tepkimeye girmeleridir. Sodyumla lityum gibi aktif metaller su ile hızla tepkime vermektedir. Ayrıca asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarmaktadırlar. Burada sodyumun su ile tepkimesi görülmektedir. Yarı soy metaller 3 tanedir. Bakır, civa ve gümüş. Bakır, civa ve gümüş oksijensiz asitlerle tepkime vermemektedir. Belirli koşullarda oksijenli asitlerle tepkime verirler. Gelelim amfoter metallere. Amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye giren metallerdir. Alüminyum, kalay, çinko, kurşun, krom ve berilyum da amfoter metallere örnek olarak verilebilir. Amfoter metallerin asitlerle ve bazlarla tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar. Gelelim soy metallere. Soy metaller altın ve platindir. Altın ve platin asitlerle kesinlikle tepkime vermez tek başına. Sadece kral suyu dediğimiz klorik asit ve nitrik asit karışımıyla tepkime vermektedir. Şimdi bu söylediklerimizi örneklerle tekrar açıklayalım. Aktif metallerin asitlerle tepkimesi. Buradaki genel tepkime sarı çerçeve içerisinde görülmektedir. Aktif metal asit ile tepkimeye girmiş, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkmıştır. İlk iki örneği inceleyecek olursak sodyum hidrojen klorür ile tepkimeye girmiş, sodyum tuzu ve hidrojen gazı açığa çıkmıştır. İkinci örnekte potasyum sülfürik asit tepkimeye girmiş, potasyum sülfat ve hidrojen gazı açığa çıkmıştır. Gelelim yarı soy metallere. Yarı soy metallere bakır, civa ve gümüş örneğini vermiştik. Bakır ilk örneğimize baktığımız zaman hidrojen klorür ile tepkime vermez. Civa yine hidrojen bromür ile tepkime vermez. Gümüş yine hidrojen iyodür ile tepkime vermez. Tepkime verebilmesi için belirli koşullardaki oksijenli asitler demiştik. Bu da hem oksijen içermesi hem de kuvvetli olması gereken asitlerdir. Buna örnek olarak da nitrik asit ve sülfürik asit verebiliriz. Bu tepkimeler sonucunda tuz, gaz ve su oluşmaktadır. Burada açığa çıkan gaz hidrojen gazı değil, asidin türüne ve derişik veya seyreltik olmasına göre değişmektedir. Şimdi buradaki genel tepkimeye bakalım.
Yarı soy metal oksijenli asitle tepkimeye girer. Tuz artı gaz artı su açığa çıkmaktadır. Şimdi dedik ki derişiklik ve seyreltikliğine göre gazın türü değişmektedir. Şimdi ilk iki örneğe bakacak olursak, birinci örnekte bakır derişik olan nitrik asite tepkimeye girmiş. Açığa çıkan bakır tuzu, azot dioksit ve su olmuştur. Yani gaz burada azot dioksittir. Seyreltikli de ise açığa çıkan gaz azot monoksit olmuştur. Diğer örneklerde yine bakır, civa ve gümüşün tepkimelerini, asitlerle tepkimelerini görmekteyiz. Burada sülfürik asitle tepkimeler sonucunda da kükürt dioksitin açığa çıktığını görüyoruz. Gelelim yarı soy metallere. Soy metaller arkadaşlar altın ve platin olduğunu söylemiştik. Altın ve platin yine ilk örneğimize baktığımız zaman altın hidrojen klorik asitle tepkime vermemektedir. Platin de nitrik asitle tepkime vermemektedir. Gelelim amfoter metallere. Amfoter metaller arkadaşlar çinko, kalay, kurşun, krom ve berilyum gibi metaller olduğunu söylemiştik. Bunlar asitlerle veya bazlarla tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarmaktadır. Buradaki örneklerde bunları görmekteyiz. Alüminyum ilk örneğimizde bir asite tepkimeye girmiş ve tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarmıştır. İkincisinde ise potasyum hidroksit dediğimiz bazla tepkimeye girmiş, yine tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarmıştır. 3 ve 4. örneğimize baktığımız zaman 3. örnekte çinko asitle tepkimeye girmiş, hidrojen gazı açığa çıkarmış. 4. tepkimede de çinko bir bazla tepkimeye girmiş, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarmıştır.